Ne güzel yüzüyoruz ya. Değil mi? Evet, bence de. Şu kaydıraktan da kayayım. Hı hı. Şu kaydıraktan da kaymaya gideyim ben. Hı? Geldim. Şimdi kayabilirim. İki, üç. Evet. Hey. Eğlenceliydi. Hadi. Bana. Mi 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 mi. Mi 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 mi. Yok mu? Normalde yüzüyoruz işte. Gel sen de ya. Kedi de gelecekti. Gelemedi işte. Geç kaldı kedi. Çok uzak orası. Niye? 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 Heh, sonunda geldim. Hayır, ben burayı bilmiyorum. Gir hadi. Aa, su çok iyiymiş. Eğlenceli burası. Olsaydım ben suya alışırdım ama alerjim var. Ne diyorsun? Ama alışamazsın bu suya. Alışırsan ölürsün. Aa, ben çıkayım. İyi, gitti. Onu istemiyordum. Hey, like atıp abone oldun mu? Like at, abone ol. Tamam, like attıysan. İyi, o zaman videomuza geçelim. Bay bay arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.